Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın yepyeni bir fotoğrafını sizlerle paylaşmak istiyorum. Onu da hatırlatayım arkadaşlar. Bu fotoğrafı Gökberk Demirci kendi sosyal medya hesabından paylaşmış. Özge Yağız'la el ele olan fotoğrafını paylaşmış. Seni çok seviyorum aşkım. Tanrı bizi ayırmasın diye şöyle bir yorum da yazmış. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Gökberk Demirci ve Özge Yağız Yemin dizisinde tanışıp aşk yaşamışlar ve onların dillere destan olacak bir aşkları var. Bu yakınlarda kendilerine yeni ev alan bu çiftimiz aynı evde yaşamaya başlamış ve birlikte tatile gitmişler. Arkadaşlar, söylentilere göre Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın bu yazın düğünde bekliyoruz. İnşallah olur ve sabırsızlıkla biz düğünü bekliyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.